Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dövme yapımını göstereceğim. Ben az önce denedim. Sırf kesin olmayacak ya. Boş ver. Ki boşuna denedim. Yine bir deneyeyim dedim. Şurama resmimin çoğu çıktı. Şimdi ben dövme yapacağım. Tabii geçici ben bunu nasıl çıkardım diye sorarsanız sabunla çıkardım. Eğer ve siz bayağı bir gün bekletip çıkarmaya çalışırsanız sabunla çıkmıyorsa asetonla da çıkarabilirsiniz. Malzemelerimiz kolonya ya da parfüm. Markası yok görünmesin. Kolonya ya da parfüm. Bir çıktı. Soğuk su dolu bir kap. Bayağı bir buz gibi. Ben buzdolabı ve çeşmedeki buzlu suyla, soğuk suyla doldurdum. İlk önce resmimizi çıktısını alıp kesiyoruz. Sonra parfüm sıkıyoruz üstüne. Tabii ben bir dakika olsun hemen bırakacağım. Evet, ben bunu saat 4'e kadar bekleteceğim. Yani 4 dakikaya kadar telefonda. Hatta 3'e kadar. Çünkü bakın eğer inanmayabilirsiniz sen onu da gerçek dövmeyle yapıyorsun diye yapmıyorum arkadaşlar. Ben sadece söylediğim malzemelerle kolonya, buz gibi dolusu bir kap ve çıktı ile bekletiyorum. Arkadaşlar bu arada hala 44 aboneyiz. Ben 44, 40, 48'im. Lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Ya da abone olun, bir daha çıkmayın lütfen arkadaşlar. 50 abone olmak istiyorum. 50 abone olursam valla yok benden mutlusu. Lütfen. Lütfen abone olun. Evet, şu an bir dakikayı doldu. Evet, şu an bir dakikamız kaldı. Hep dakikaya bakıyorum. Eğer niye bunu durdurup yapmıyorum? Çünkü inanmazsınız diye. İnanmazsınız diye durdurup yapmıyorum. Part 2 yapmayacağım. Part 2'siz video o yüzden beğenip like atmayı unutma. <clears throat> Sizin de kısalı zaten ya. Uf. Çok sıkıcı. Tatiliniz nasıl arkadaşlar? Okulların açılmasına 2 hafta kaldı. Önümüzdeki hafta değil, onun haftası açılıyor. <laughs> Ve önümüzdeki hafta denize gidiyoruz. Neyse, canınızı çektirmeyeyim. Evet, şu anda konuyu değiştirelim. Şu an 3 dakika olmak üzere. 3'e kadar bekleteceğim. <clears throat> Şu an 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çıkaralım. Biraz fazla durdu ama olsun. Şimdi bunun üstüne tekrar parfüm sıkacağız.
Ve yapacağım, ben şuraya yapacağım. Yapacağımız yere bir fıs sıkıp yayacağız. Şimdi bu resmi üstüne yapıştıralım. Kolonya veya parfüm kullanabilirsiniz. Şimdi üstüne bir daha sıkacağım. Üstüne bir daha parfüm sıkacağım ki daha iyi yapışsın diye. İyi ki shorts videosu yapmamışım. Oo, yanıyor şu anda biraz. Galiba oluyor. Şimdi bunu peçete alıp üstünü kurutacağız. Üstünü biraz beklesin bu. Arkadaşlar ben yapana kadar 4 dakika olmuş. Daha yeni gelmiş. Bu arada su buz gibi. O kadar da soğuk değil de. Ben denedim arkadaşlar, şuram oldu. Bayağı bir büyük bir resim denemiştim. Yokuşalı mokuşalı. O oldu. Bakalım inşallah bu da olacak. Şimdi çıkartıyorum. Hazır mısınız? <gasps> Oha! Çok iyi olmuş. Bakın ters olmuş ama olsun. Şöyle yapıştırsaydım. Şöyle yapıştır. Bu elimi yapıştırsaydım düz olacaktı ama olsun. Bakın oluyor. Bana inanın. Lütfen. Şimdi ben bir daha deneyeceğim bu elimde. İnşallah olacak. Bunu bir dakika bekleteceğim. Parfüm sıkmadım ama olsun. Arkadaşlar cidden oluyor. Ben bir tane sıvı sabunla yapmıştım. O da oluyor. Onu da normal şey yıkayınca böyle sürtünce zaten geçiyor yıkayınca. Çünkü boya yani. Ama bu çok pürüzsüz oldu. Ben bunu hep mesela kalemle denemiştim. Çok olmamıştı. Sonra çıktıyla deneyeyim dedim. Hadi elimde çıktı varken çıktıyla oldu. İnanabiliyor musunuz ya? Tamam yeter bu kadar. Bu kesin olmayacak ama neyse yine de deneyeyim. Çünkü bayağı bir boyası yani buraya geçti. Burada arkadaşlar sıvı sabunla ve asetonu gerçekten çıkarabilirsiniz. Ben bir tane yaptım. Eyvah çıkmayacak. Sıvı sabunla çıkmayacaksa ne yapacağım ben? Ne diyeceğim? Vereyim asetonla çıkaracağım dedim ve çıktı. Bir de bulaşık sabunu kullandım. Böyle sürttüm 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 yıkadım geldi. Yani şimdi çıkartıyorum. Biraz oldu. Bakın biraz oldu. Neyse. Bye. Resim düştü. <laughs> Bye bye. Daha yayınlamadım. İnşallah nazar değmez.